Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber köpek balığı oynuyoruz arkadaşlar. Roblox yani arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen o zaman oyunumuza geçelim. İyi seyirler. Ha, ben miyim katil? Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Şunun burnuna bakın arkadaşlar. Böyle gidiyor köpek balığı arkadaşlar. Yedi bir sandım bir tane adam arkadaşlar. Köpek balığı. Sandım arkadaşlar, bir tane adamı yedi. Yani 560 tane dişim var arkadaşlar. Şunu bir burnuna bakın, burnuna bakın. Gidiyor, gidiyor. Şimdi bir burnuna bakın. Şimdi arkadaşlar 180 dakikası kaldı. Dolu, dolu, dolu. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bu ara arkadaşlar birisini yedi. Diye ses geldi. Son 100 141 40 saniye. Ve can da iyice azalıyor arkadaşlar. Ben de bunda. Arkadaşlar normalde video çekmeyecektim ama sizin için canlı dersim de vardı ama sizin için çektim. Yani bir like atarsanız var ya çok mutlu olurum. Bir de abone atarsanız. Bir de bildirimleri açmayı unutmazsanız var ya çok ama çok mutlu olurum. Lan! Sallamalık, sallamalık. Ha, yedi arkadaşlar.
Selam Ahmet ha. Arkadaşlar şey neydi? Bu benim Alperen yani arkadaşım. Ona neler yazsın. Nasılsın? Nasılsın Alperen? Nasılsın? Alpi. Nasılsın Alpi? Alpi. Hoş geldin yazayım. Hoş. Hoş. Ay. Hı. Arkadaşlar pardon yanlış. Hoş geldin. Aha lan. Hoş. Gel. Bir saniye arkadaşlar. Dur bir saniye arkadaşlar. Gel. Din. Zin. Hoş geldin. İyiyim. İyiyim, hoş geldin. İyiyim, hoş geldin. Sonunda gündüz oldu. Sonunda. Hayır. Hayır. Hayır oğlum ya. Hayır arkadaşlar. Hayır hayır. Son 0 saniye. Köpek balığının işi bitti. Bitti. <coughs> Pardon arkadaşlar, hapşurdum. <coughs> Arkadaşlar hapşurduğum için yorumları açacağım. Çok yaşa abi derseniz çok mutlu olurum. Bana PlayStation yasak mı? Yasak mı? Niye? Niye? Ye. Dur ye. Ha ye. Niye? Niye abi? Niye? Ve bonus gemi arkadaşlar. Bonus. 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 Bonus.